Kazım abinin yanına geldik. Bahçede geziyoruz. Ay maşallah. La bu şey sazan lan bu.
O sazan lan o. Şey sazan değil. E, tatlı tatlı.
Kefal kefal. Uy maşallah maşallah. Hay maşallah maşallah. Subhanallah, elhamdülillah ve la ilahe illallah, Allahu ekber. Subhanallah, elhamdülillah ve la ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Güneş dürüldüğü zaman, yıldızlar parça parça olduğu zaman, analar çocuklarını düşündüğü zaman, analar evlatlarını unutup kendi derdine düştüğü zaman, o gün o kıyameti hatırla Habibim. O gün ne büyük bir azaptır. İnsanlar çaresiz olarak hep birbirlerine sarılmaya beklerine aşırlar, çare ararlar. Evet arkadaşlar, bugün sabah oldu. Arkadaşım biri bize ikinci el şey sattı. Çadır birinci, birinci sınıf diye. Birincisi de e, hasır sattı. Bu da kullandı kullandı bize verdi. Evet.
Demiyor ki hasıra el koydum.
Durum bu arkadaş. Ben de hasıra el koydum. Ama parasını vererek el koydum. Ben öyle bir şey yapar mıyım arkadaşlar? Aa, semaverimiz var. Sabah sabah çay içeceğiz. Evet böyle. Ekmekleri çiğneme. La ilahe illallah. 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 Evet arkadaşlar, güneş batıyor. Bakınız güneş batıyor. Biz de avımızı sonlandırıyoruz. Bugün itibariyle. Su çok kirli. Dün yağmur yağmış. Bu şekilde bir kirlilik var. beş altı kere böyle bir e, vuruş aldık. İki tane ciddi bir kapış oldu balıklardan. Efendime söyleyeyim, alamadık balık. Bugünü balıksız bitiriyoruz inşallah. Arkadaşlar, e, yağmurlardan dolayı meramız çok kirlenmiş. Onun için su çok kirli. Suyun durulanmasını, yani çökmesini bekleyeceğiz. Temizlenmesini bekleyeceğiz. Bundan sonra saygılar sunarım. Evet, saygılar sunarım.